Beyefendiyi götürebilirsiniz.
Yazıyor, gazinocunun tevkif edildiğini yazıyor.
Versene bir tane yavrum.
Olmaz böyle şey! Hakan insan öldüremez!
Hareket etmeyin Murat Bey, sakin olun. Henüz iyileşmediniz.
En sevdiğim insan zor durumdayken nasıl sakin olabilirim? Elbiselerimi getirin, onu görmem lazım.
Arkadaşlığa saygım vardır ama yaranızın dikişleri daha kapanmadı. Sonra kalbinizi düşünün, çılgınlık bu yaptığınız.
Hayır doktor, çılgınlık değil. Hayatımı zaten ona borçluyum. Lütfen elbiselerimi getirsinler.
İnanmak değil, eminim. Sen kimseyi öldüremezsin. Sen yapıcı, sen kurtarıcı bir insansın. Şimdi de seni kurtarmak bana düşüyor, bana.
Yani beni sen mi müdafaa edeceksin?
Herhalde bir başka avukat düşünmüyorsun.
Hiçbir avukat düşünmüyorum. Hiçbir şey. Kurtulmayı bile. En iyisi vazgeç bu davadan.
Neden?
Kaybedeceğin için.
Bugüne kadar en zor davaları bile kazandım. Hem bırakalım bu boş lafları da bana durumu anlat.
Anlatacak bir şeyim yok.
Karınla kızın cinayet işlerken görmüşler seni. Söyle, nedir bu komedi?
Bu konuda hiçbir şey sorma bana.
Seni korumam için bazı şeyleri bilmem lazım. Karınla çocuğun yanlış görmüş olabilirler. Aradaki mesafe, gece, karanlık hep lehimize notlar. Ama maktulün elinde bulunan saat bizi müşkül durumda bırakabilir. Beni önce saat hakkında aydınlatman lazım.
Söyleyecek bir şeyim yok diyorum.
Saati karın mı almıştı?
Hatırlamıyorum.
Yani hatırlamak istemiyorsun. Belli ki geçici bir çapkınlık hatırası. Belki kadının adı karışmasın istiyorsun. Ama makul ol Hakan. Evli bir erkekle oynaşacak kadar havai bir kadın yüzünden kendini mahvedemezsin.
Yeter artık, keselim bu bahsi. Kaderim neyse razıyım. Çünkü söyleyecek tek sözüm yok.
Sen istemesen bile sana üç hayatlık borcum var. İki kere cesaretinle, üçüncü de kanınla kurtardın beni. Damarlarımda kanın dolaşırken seni yüzüstü bırakamam.
Bırakmanı ben istiyorum. Eğer biraz olsun arkadaşımsan karışma bu davaya.
Asıl arkadaşım, kardeşim olduğun için kurtaracağım seni. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Susalım! Gürültü kesilmezse salonu boşaltırım. Söz müdafaanın, buyurun.
Söz verdiğiniz halde ayağa kalkamadığım için özür dilerim. Yaralıyım. Aslında hastane yatağından kımıldanamayacak kadar ağır yaralıyım. Bu sebepten dolayı Yüce Mahkeme heyetinin beni mazur göreceğini umarım. Şurada, sanık iskemlesinde oturan insan olmasaydı, şu anda mezarda olmam gerekirdi. Çünkü kendisi insanları öldürmeyi değil, yaşatmayı iş edinmiş eşsiz bir kimsedir. Cinayet suçuyla bileklerine kelepçe vurulan birini sizlere eşsiz bir kurtarıcı olarak tanıtmaya kalkmam şaşırttı dinleyenleri. Haklılar. Çünkü şaşılacak, inanılmayacak bir durum karşısındayız. Sanık arkadaşımdır. En sevdiğim kardeşten bile üstün bir insan. Beni hasta yatağımdan fırlatan kuvvet, iyilik örneği bir dostumun katil damgası yemesi. Bu tüyler ürpertici yanlışlığın nedeniyle tanıklar, tanıklar yalan mı söylüyorlar? Hayır, asla. Bir insanın hayatını, ekmeğini, ruhunu bölüştüğü karısı, biricik kızı, onu idama sürükleyecek bir iftiraya atamazlar. Şu halde ortada bir durum var demektir. O da yanılma olabilir. Gecenin zifiri karanlığında elli metre ötedeki bir köşkte dolaşan insan kolaylıkla bir başkasına benzetilebilir. Hele kişilerin upuzun bir boy gibi değişik bir özelliği varsa. Gelelim ikinci delile. Olay yerinde bulunan saate. Sanık bu delil hakkında bize bilgi vermekten ısrarla çekiniyor. Mahkumiyeti, hatta ölümü pahasına susuyor. Hayatta bazen öylesine şeref meseleleri vardır ki, erkek sıfatına layık kimseler buna ihanet etmektense servetlerini, hürriyetlerini kaybetmeyi, hatta hatta ölmeyi tercih ederler. Biraz müsaadenizi rica ediyorum.
Susun diyorum, susun, gürültü etmeyin!
Bu herif kurtaracak galiba Hakan'ı.
Anlaşıldı. Affedersiniz, bu pusulayı avukata verir misiniz?
Olur efendim.
Şeref meselesi yaptığın kadının kendi karın olacağını düşünmedin mi?
Susalım, gürültü etmeyelim!
Sayın Başkanım, adaletin pençesinden kurtaramayacağı suçluyu savunmak için vekili gereksiz yere gayret sarf ediyor. Adalet yerini bulacaktır.
Hayır, hayır, suçlu olan Hakan değil! Reşat'la Ali, onların tuzağına düşürüldü. Konuşmalarını duydum, ben şahidim, katil işte!
Murat, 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 Murat kendine gel.
Hakan.
Sus Murat. Yorma kendini. Biliyorum söyleyecekleri. Sen alçağın birisin. Sen kardeşinin koynundan kadınını çalacak kadar vicdansızsın. Sen bir namussuz hırsızsın. Sen yalancı, sen yüzüne bakılmayacak birisin diyeceksin. Ama inan ki uğursuz bir kazaydı o iş. Ölümden, ölümlerden bin beter kötü bir rastlantı. Bilmiyordum inan.
İnanıyorum bilmediğine. Sen benim için hala o altın kalpli arkadaşsın. Ama bana söylemeliydin. Kendi mahkumiyetini, ölümünü bile göze alıp susmayacaktım mahkemede.
Senin gururunu kıracak bir itirafla kurtulmaktansa ölmeyi tercih ederim.
Hakan. Deli Hakan. Yürekli Hakan'ım benim kardeşim.
Affettin mi beni?
Seni hiç suçlamadım ki zaten. Sana kırılabilir miyim hiç? Gerçekten kabahatli olsam bile... Ben...
Sus, sus yeter!
Biz başaramadık Hakan. Asıl suç bendeydi. Ailem de iyiydi, dürüsttü, mertti.
Talihsizdi.
Senin karın da öyle. Onu ihmal etme, ilgilen. O zaman istediğin kadını bulursun, mutlu olursun. Mutlu olursun Hakan. Benim için, aile için. Murat! Murat!